Resmimiz bu. Ben bunu video alacağım. Bakarsınız tekrar evde. Bunu çizeceğim, tamam mı? Ee, şöyle. Buradan bir tane düzlem açalım. Buradan merkeze bir tane yirmi dört ve R'si kırk pardon.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm hocam. Ne yapıyorsun ya?
Ne yapalım?
Trafik var ya.
İşimizin başındayız.
Vallahi mı?
Eyvallah.
Merhaba hocam. İyi dersler dilemeye geldim de.
Sağ ol. Şuradan R on altı. Şuradan evet, şöyle ölçülendirelim. Ölçülendirmeden önce eksen çizgilerini koyalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle koyalım. Ölçülendirmemizi yapalım. Şu mesafeyi verdiğimiz zaman kaç mesafe? elli. elli mesafeyi verdik. Şu çizgiyi de şu eksene göre aynalayalım. Şu çizgiyi aynala. Şu eksene göre aynala. Aynaladık. Şimdi burada yapmamız gereken çoğaltma yapacağız. Çoğaltma yaparken ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakın şuradaki resme bakarsak bu, bu ölçüler aynı. bir, iki, üç tane. yüz seksen derece üç tane dairesel çoğaltma yap diyeceğim. Onu nasıl yapacağım? Normalde yaptığı zaman şöyle seçip seçtim, seçtim. Ee, geldim buraya. Dairesel çoğalt diyorum. Ne yapıyor? Şuradaki üç yüz altmış dereceye e, üç tane olması lazım değil mi? Ama ben ne istiyorum? Benim istediğim şu. Şu eksende yüz seksen derecelik olan eksende üç tane çoğalt diyorum. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şurası üç yüz altmış dereceye eşit olarak bölüyor. Buraya yüz seksen derece dersiniz. üç tane Eşit olarak bölecek. Tabi şunları gördüğünüz gibi ne yaptı? Bu merkez eksende üç tane döndürdü. Diyelim buraya üç değil de dört derseniz dört tane koyar. yüz seksen derecelik kısma. Eğer üç yüz altmış derseniz üç yüz altmışı ne yapar? üç yüz altmış dereceyi dört eşit parça böler. yüz seksen derseniz yüz sekseni üç eşit parça veya dört eşit parça. Bize üçe lazım. Eğer ters tarafına yapıyorsa yüz seksen değil de eksi yüz seksen derseniz diğer tarafa yapar. Tamam mı? Şöyle yaptık. Bunu yaptıktan sonra şöyle <clears throat> dışarılara teğetlerini çizerseniz, çizdim. Bu daireyi seçtim. Çizgiyi seçtim. Teğet yap dedim. Dairemi çizdim. Çizgimi seçtim. Teğet yap dedim. Bakın bunu ne yaptı? Şurada gördüğünüz gibi çekme işlemini gerçekleştirdi. Tamam mı? Çekme yapıyor. Burayla burayı çakıştır dedim. Çakıştırması lazım. Aksi takdirde ne yapar? Burada bir şey yaptırmadı zaten. Şu an çekme durumu gerçekleşmez. C T R L'ye bastım. Tanjant dedim. Fazlalıkları kesin.
Yok bir şey değil mi? Yuvarlak mısın?
İşte. Bunu da dışarıdan <clears throat> şöyle geçecek şekilde
Yuvarlak yuvarlak mısın?
bastım.
Şu rengi mi sorun yani?
Yok ölçüye giriyorum.
Tanjant dedim. Çekti oraya bakın. Burayla
Şuna mı girdin şimdi?
Hmm, ölçü veriyorum.
Onu verebiliyorum ama
bu çizgiyle
Diğeri bana vermek lazım. Ben ondan bahsetmiyorum. Şuradaki şu çizginin açısı versene hocam.
bu çizgiyi seçtim. Tanjant yap dedim. Makası aldım.
Çizgide şu nokta aldım için bana bir elli beş yapıyor ya. Onu veriyor.
Şöyle hallettim.
O orta noktaya tıklıyor musun?
Ortadan mı veriyor? Nereden açılıyor?
elli beşi hangi yerden veriyor? İki tane verebildiğin yer var.
Bir sol alttan veriyor, bir de akıl ölçülerde vermiyor mu?
Akıl ölçülerini falan verirsen kitabını yazıyor.
yüz on olarak işte öyle değil mi?
Evet.
Öyle verdim işte, yanlış yere attı.
Oğlum elleme, benim bilgisayarı kapattın oğlum. Ha.
Adam
Ekranı çevireyim mi böyle?
Eksen var mı?
Çıkardım
Şunları ve şunu
Allah'tan yapılsın diye kapattın da.
Şu R'leri şu R'leri Düzeltmelerden biri peki pek düzelttim diyorum.
Açıldı. Akıl Akıllı oyuncu düzeltmeyle buraya küreyi veremiyorsun.
O, onu evet yani çocuk yapıyor.
Şöyle fazlalıkları kesin.
Nasıl yaptın?
Ondan sonra
Arada böyle söylüyor
Ben yapma veriyorum.
Ben yapmadım ya. Ben yapmadım.
Dayı sen ne diyorsun şu an Mastercam Mastercam diyor.
Ben mantıken şu lan oğlum soru yapar yapar diyorum ya.
evet, kendisine attı.
İşte soru işte ya Mastercam diyor.
Yap, yapıyor oğlum.
Yapamıyorum Sen anlat
Evet.
Ha?
Bilgisayar kasmasına rağmen
Bana bak dayı ben bu okulu kullanmayı yapayım ya.